Merhaba, kaynakların derinliklerine indiğimiz programımıza hoş geldiniz. Bugün yine ilginç bir konuyla karşınızdayız. Kehf suresindeyiz. 89'dan 98'e kadar olan ayetler. Odak noktamız Zülkarneyn, onun o meşhur yolculukları, karşılaştığı topluluklar ve tabii ki Yecüc Mecüc meselesi ve o set inşası. Amacımız ne? Yani bu kıssadan günümüze ne taşıyabiliriz? Liderlik, zorluklarla başa çıkma yolları, bu gibi dersleri birlikte keşfetmek istiyoruz. İnanıyoruz ki hepimiz için çıkarılacak önemli şeyler var burada. Başlamadan çok kısa bir hatırlatma. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız lütfen YouTube kanalımıza abone olarak bize destek olun. Bu bizim için gerçekten önemli. Evet, şimdi Zülkarneyn'in izini sürmeye başlayalım mı?
Başlayalım. Zülkarneyn, Kur'an'ın ifadesiyle bir sebep, yani Allah'ın ona sunduğu bir imkan, bir yol ile ilerliyor yine.
Hı hı.
Bu defa istikameti güneşin doğduğu yer.
Orada nasıl bir manzarayla karşılaşıyor?
Orada güneşle aralarında bir sitr, yani bir örtü, bir engel olmayan bir kavim buluyor. Şimdi bu sitrin olmaması ne demek?
Evet, o ilginç.
Kaynaklar bunu farklı yorumluyor. Belki çok basit ilkel şartlarda yaşıyorlar, yani korunaksızlar. Veya mecazi bir anlamı olabilir. Belki de hakikate karşı perdeleri yok, algıları açık bir topluluk.
Hı hı. Kendini kapatmamış yani.
Aynen. Ve ilginçtir, Zülkarneyn onlara doğrudan bir müdahalede bulunmuyor. Ayette Allah'ın onun durumunu ve bilgisini ihata ettiği, yani tamamen kuşattığı söyleniyor. Bu da onun adımlarının rastgele olmadığını gösteriyor aslında.
Demek ki her durumda illa müdahale etmek gerekmiyor. Bazen gözlemlemek, anlamak ve belki de ilahi akışa güvenmek gerekiyor. Peki sonra başka bir sebep ile yola devam ediyor.
Evet, başka bir yolu takip ediyor ve Seddeyn denilen, yani iki set, iki dağ sırası arasına ulaşıyor. Buradaki topluluk öncekinden çok farklı.
Nasıl farklı?
Neredeyse konuşulanı anlamıyorlar. Ayette la yekâdûne yefkahûne kavlen diyor. Yani iletişim kurmakta zorlanılan bir kavim ve bunların çok ciddi bir dertleri var.
Yecüc ve Mecüc.
Aynen öyle. Yecüc ve Mecüc'ün kendi topraklarında sürekli bozgunculuk yaptığından, müfsit olduklarından şikayetçiler. Sürekli bir kaos hali var anlaşılan.
Ve Zülkarneyn'den yardım istiyorlar. Hatta bir teklifleri var, değil mi? Sana bir haraç, yani bir vergi ödeyelim, sen de bize bir set yap aramızda.
Evet, işte burası çok kritik. Zülkarneyn'in liderlik anlayışı burada devreye giriyor. Bu maddi teklifi hemen reddediyor.
Ne diyor?
Rabbimin bana verdiği imkanlar sizin vereceğinizden daha hayırlıdır diyor. Yani gücünü ve yetkisini kişisel bir çıkar için kullanmayacağını net bir şekilde ortaya koyuyor.
Ama bir şart koşuyor. İşte o şart her şeyi değiştiriyor.
Nedir o şart?
Bana gücünüzle yardım edin diyor. E'inuni bi kuvvetin. Kendi gücünüzle yani.
Bu müthiş bir şey. Yani ben hallederim siz kenara çekilin demiyor.
Hayır, hayır.
Gelin bu işi sizin gücünüzle birlikte yapalım diyor. Bu insanları edilgen konumdan çıkarıp çözümün aktif parçası yapmak demek.
Kesinlikle. Tam da bu. Onları tembelliğe ya da dışarıdan bir kurtarıcı bekleme kolaycılığına itmiyor, tam tersine kendi potansiyellerini kullanmaya teşvik ediyor, onları güçlendiriyor. Bu sömürüye dayalı yardım anlayışlarından çok farklı bir yaklaşım.
Sonra da işe koyuluyorlar değil mi? O set nasıl inşa ediliyor?
Aynen, pratik adımlar atılıyor. Demir kütleleri istiyor onlardan. Zuber al-Hadid. Getiriyorlar. İki dağın arasını bu demir kütleleriyle dolduruyorlar. Sonra körüklerle ateşi iyice harlatıyor ve o demir yığını kor haline gelince,
Üzerine de bakır eriği.
evet, erimiş bakır yani kıtr dökülmesini emrediyor. Böylece ortaya çıkan şey artık sıradan bir duvar değil, aşılması da delinmesi de çok zor, son derece sağlam bir set, bir redmen oluyor.
Yani hem malzeme bilgisi var, hem mühendislik, hem de insan yönetimi. İnanılmaz. Peki set bittikten sonra ne diyor? Orası da çok etkileyici.
Evet, o zafer anında bile hani insan gururlanır ya, ben yaptım der.
Der tabii.
Zülkarneyn demiyor, başarıyı hemen Allah'a yönlendiriyor. Bu Rabbimden bir rahmettir diyor. Hâzâ rahmetun min Rabbi. Ve şunu da ekliyor. Ama Rabbimin vaadi geldiği zaman bu set de yerle bir olacaktır.
Müthiş bir tevazu ve her şeyin geçiciliği bilinci.
Kesinlikle. En büyük başarı anında bile kaynağı unutmamak ve faniliğin farkında olmak.
Harika. O zaman şöyle bir toparlayalım mı Zülkarneyn kıssasından aldığımız dersleri? Ne diyebiliriz? Belki ilk olarak Allah'ın verdiği imkanları, yani sebepleri doğru yolda, hayır için kullanmak.
Evet, bu bir. İkincisi liderlik anlayışı. Yani liderlik çıkar sağlamak değil, toplumu güçlendirmek, çözümün parçası yapmak.
Üçüncüsü, o kolektif çaba vurgusu. Bana gücünüzle yardım edin düsturu. Zorluklar ancak birlikte aşılır.
Çok doğru. Ve dördüncüsü de az önce konuştuğumuz tevazu meselesi. Başarıyı Allah'tan bilmek, bu Rabbimden bir rahmettir diyebilmek.
Çok güzel özetledik. Peki şimdi dinleyicilerimize dönelim.
Evet, şimdi size soralım. Kendi hayatınızdaki o zorlukları, belki de sizi yıldırmaya çalışan metaforik Yecüc ve Mecüc'leri bir düşünün. Zülkarneyn'in bu ilkelerini, yani proaktif olmayı, işbirliğini, tevazuyu, sağlam çözümler aramayı kendi mücadelelerinizde nasıl uygulayabilirsiniz?
Bu yaklaşım sorunlara bakışınızı nasıl değiştirebilir acaba? Bugün Zülkarneyn'in rehberliğinde gücü adaletle kullanmayı, çözümü birlikte aramayı ve başarıyı bir lütuf olarak görmeyi konuştuk.
Ve size üzerinde düşünmeniz için şu soruyu bırakıyoruz. Zülkarneyn'in o "bana gücünüzle yardım edin" çağrısı. Bunu günümüze uyarlarsak, acaba toplumsal ya da kişisel sorunlarımızda kendi gücümüzle, kendi çabamızla katkı sunmak yerine sürekli dışarıdan birilerine, bir kurtarıcıyı beklemek bizi gerçek ve kalıcı çözümlerden ne kadar uzaklaştırıyor olabilir? Ne dersiniz? Bu sohbetimizi faydalı bulduysanız lütfen YouTube'daki videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için değerli. Bir sonraki derinlemesine incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.